General, you're online with the President National Security Council. Mr. President. General, have you found Makarov yet? No, but we received actionable intelligence on his bomb maker. The situation is developing. Developing? Do you have him or not? A Delta team just took him down. I'm sending you the footage now. What's their status? They have Volk in custody, but their OPSEC's been compromised. In English, General, please. They're gonna have to shoot their way to the extraction point. General, I want this man Volk alive. I don't care what it takes. You bring those men home in one piece. Let's go, let's go, come on! That's

Metal Zero One, we're seeing enemy activity headed your way. Recommend you hold your position until we have swept up over. Roger, we'll go. Clear to engage all guys. There's a PTR moving down the street ahead. atlatıyorsunuz Dikkatli bir şekilde kendi adamlarınıza zarar vermeyin. Yoksa görev mission failed. Şuraya hemen kalabalıklaştılar. ahead of you. görev gibi bir görev diyebiliriz. Arkadaşlar ilk başta şuradan düşmanlarımızı birbirini tutarken öldürmek olsun. Şuradaki RPG indirelim. Sonra şu balkonda iki tip var. Bunları indirelim. Tamam mı? Başka nerede kaldı eleman? Hmm. Hadi gelip buraya makinalarımızı alalım elimize. Makine alıp tekrara Geri kalan Fareleri temizleyelim. En temizi bu şekilde. şeye basın eğilin şuraya basın veya kalkın ve sisi atın sol arkaya doğru kaçalım çaktan girip evet olay budur bu iş böyle oldu çok temiz bir şekilde bu işi bitirdik tekrar uçak görevine geçtik düşman helikopterleri dahil hepsini patlatacaksınız unutmayın özellikle helikopterleri tankları daha sonra şuradan gelen düşmanları öldürüyoruz gidiyor şunları şu düşmanları bizim araçlarımız belli o araçların haricindeki şu düşman araçlarını onlara ulaşmadan patlatacaksınız. Özellikle şu tankları ıskalamamanız lazım. Mesela şurada hemen oraya bir ateş. Mesela hemen şurada bir helikopter. Şu helikopterleri mutlaka patlatın. Yoksa bu helikopterler patlatılmazsa işiniz zor. Düşman helikopterleri için şeyi de kullanabilirsiniz. evet. Makinalıyı da helikopterler için kullanabilirsin. Burada hemen ilk işimiz gelip Roket atarı yerden alıp F'ye basıp Nasıl? Roket attıktan sonra mutlaka CTRL'ye basın Ve şey yapın Nurunla zenginlik plan yapın Kaka ona yatın yani Daha sonra bir gün tüfeğinizi alın. Sniper tüfeğinizi. Ve düşman askerlerini tek tek nallayın. Çünkü bunlar düşman arkadaşlar. Evet. Çeklik gibi avlıyoruz hepsini. Böyle tekrar basın diyor sis bombasını atıyoruz. Tekrar uçak gidecek oraları patlatacak. Böyle kullanıyoruz. ctrl'ye yatın csk olmasını attıktan sonra <gülüyor> önümüzdeki zamanı <laughs> öldürün uçaktan nereye vurdu ya? Merak ediyorum. Hızlı ol şöyle attığımızı ıskalamıyoruz ya. Şu nezar nazar değdi be. CTRD'ye basıp yatalım. Bir de kaldı uçaklarım. Evet, bu duruşta. Beyfel plesi savaşını güçlü olsa kazandık gibi bir şey. Ben verdim. Ooo! 300 yıllık kuleye gittik daha. Neyse, Canım sağ olsun. Giden değerli mi? Şeytan diyor sık şunun kafasına Aa, efektten sonra güzel bir yağmur. Ofer konisini de patlattık bu arada. Koca <kule> gitti. <laughs> Neyse geldim kardeş. Tamam. Heyecan yok. tüfekle bir şeyler yapabiliriz görev bitmiş evet bu görevde bitti arkadaşlar